Evet sevgili dostlar, günaydın, merhaba, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bizler iyiyiz çok şükür. Diyelim, yalnız tabii ki Türkiye'mizin ciğerleri yanıyor. İyiyiz derken ağız alışkanlığı aslında çok hiç iyi değiliz yani. Yani olacak iş değil yani. üç yüz farklı yerde aynı anda ateş yanması, bütün hayvanların o çığlıkları ormandaki yüreğimizi dağılıyor yani. Bütün hayvanseverler, bütün doğa severlerin içi acıyor yani. Olacak şey değil. Yani bir şey diyemiyoruz yani. Ayrıca bir de şap hastalığı çıkmış şimdi büyükbaş hayvanlarda. Özellikle doğu şu an kırılıyor. Ardahan, Kars. Muhtemelen başka illerimizde de vardır tabi. Allah yardımcıları olsun. Olacak şey değil yani. Bir hayvanın büyümesi, üretilmesi, dünyaya gelmesi, yetiştirilmesi ne kadar büyük emek. Ne kadar büyük köylü için özellikle, çiftçi için emekler ziyan oluyor. Olacak şey değil yani. Korkunç bir şey ama bilemiyoruz. Şimdilik Allah hepsinin yardımcısı olsun diyelim. Evet, bu bizim güzel kızımız ve oğlumuz. Ak kızımızın yavruları biliyorsunuz. Kayışların Martin soyu köpeğimiz var var deyip duruyoruz. Ondan iki, bir çift yavru kaldı bize. Şunun güzelliğine bakın. Simit kuyruk yaptık onları tabii. Güzel postları var. Yani simit kuyruğu anasından aldırttık. Ki hem iri yapılı olsun, kemikli olsun, hem de simit kuyruk ve kalın postlu olsun istediğim için böyle bir eşleşme yaptırdım. Yaptım. Çok şükür tuttu da. İki buçuk aylıktan biraz fazla olabilir belki birkaç gün ama muhteşem güzellikteler bence. Bu kızımız Rüzgar, bu da oğlumuz Tatar. Yüksek ihtimalle bunları da sahiplendireceğiz arkadaşlar. Nasıl arkası bizde var. Bir de İstanbul'a gitme ihtimalimiz var. En azından bir, bir buçuk sene kadar İstanbul'da kalacağız tekrardan. Buraları bırakacağımız için hatta tavuklarımızı, ördeklerimizi de yavaş yavaş sahiplendiriyoruz. E, bilginiz olsun. Yerimiz Samsun Bafra'da. Şimdi bu aslanlarımız gel gel. Çok güzel. Gel. Yaz sıcağı olmasına rağmen yerimiz büyük, gölge yerlerimiz dolduğu için hayvanların sağlıklı bir şekilde büyümesini çok şükür sağladık. Çok kilo aldırmıyor. Zaten almıyorlar bu sıcakta kilo fazla ama zayıf da değiller. Tam ideal aradığımız ölçülerde. Elli ayaklı. O yüzden de yani basarları falan çok düzgün. Bu oğlumuz sağdaki Tatar. Ee, bu da kızımız. Kızım. Şöyle ufaltalım birazcık tekrar. Gelin bakayım, hadi gelin. Gel. Bunlar da tavuklarımız, ördeklerimiz. Şöyle bahçemizi gösterelim. Hepsi şu an buğday tarlamızı, buğday da para yapmadı bu sene. on bir lira toptan kilosu buğdayın. Yani iş değil. Gel kızım, gel, gel. Gel.
Video yapacağız diye bu sefer saklanıyorlar sanki. İlginç bir şekilde. Sabahtan bir oynuyorlar. Saat bu arada saat yedi buçuk civarlarıdır. Çok erken kalkıyoruz ki güneşten, yani güneş olmadan hayvanlar sabah kahvaltılarını yapsınlar. Hepsinin kuyrukları simit. <laughs> Keyifleri yerinde bakın gördüğünüz gibi. Elhamdülillah. Heh. Anneleri Akkız, onu da bağladık. Şimdilik kaçmasın, yoksa bağlamıyoruz yani. Bütün gün geziyor. Çok süper bir köpek. Çok duyguları, hisleri, hareketleri on numara. Allah çok şükür. Kusura bakmayın dostlar. Evet, bunlar da yatıyorlar. Burası pirinçlik. Pirinç tarlası şöyle. Bayağı uzun bir pirinç tarlası var. Komşumuzun. Evet. Yavrularımız maşallah. Heh, bunlara bu biraz grimsi erkek. Çok az bir grimsilik var. O da boz renkli dişimiz. Bu diş anneye daha çok hem kafa yapısı olarak hem tüy yapısı olarak da. Hatta arka ayaklarındaki çift mahmuzdan da annesine daha çok benziyor. Erkeğimizin de kafası olsun, tüy yapısı olsun daha çok babayı andırıyor. Hatta e, yemek yerkenki huysuzluğu da, yani annesiyle bile kafa kaldırıyor erkek. Dişiyle falan kimse de yemek yemiyor. Onlar hep hırlıyor. Gel, gelin bakın buraya, gelin. Çok şükür. Hiç böyle Allah'tan köpeklerimiz var diye ne tilki ne çakal olayıyla karşılaşmıyoruz veya sansar. Diğer konu komşumuzun hepsinin şikayeti var. Yani iyi köpeği olmayan tavuk bakamaz. Çünkü tilki ve sansar çok var yani. Ve hiç affetmiyorlar. Gündüz de olsun, akşam da olsun hep götürüyorlar vallahi yavruları, civcivleri, tavukları hiç fark etmiyor. Her şeyi götür, kazı da götürürler bunu, götürüyor. Gelin bakalım buraya. Gelin, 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 gelin. Evet, bu ikisini sahiplendirmek istiyoruz. Ufak geçen bir tane video yapmıştık. Orada da söylemiştik. Bunlar çok güzel. Tavuklara alıştılar. Heh, tavuk bilirler. Aha gidiyorlar. O yüzden de o konuda sıkıntıları yok. Anne babasından da koyun bilgileri var. Bakınız kuyruklar ikisinin de simittir. Çok güzel. Kalın, kemikli ve simit kuyruklu aranan özelliklerde. Aslan parçaları bunlar. Evet.
Çok güzel. Seyinliyorlar. Birinci suyun şöyle yine bakalım onlara bir. Oho, ördeklerimizi tavuk almış, ördekleri götürüyor. Yani hayvanlar çok iyi anlaşıyorlar. Doğada ama insanlar anlaşamıyorlar. Çok ilginç yani. <laughs> Vietnam ormanları gibi. Neyse. Saygılar, sevgiler dostlar.